Merhaba arkadaşlar, bu videoda üç yedi sekiz ve beş yedi sekiz üçgenler üzerinde duracağız. Belki daha önce duydunuz, belki duymadınız ama birçok kitapta karşınıza çıkıyor. Sınavda da çıkmaması için hiçbir neden yok. Aslında bu özel üçgen bir eşkenar üçgenin içinden çıkıyor. Kenar uzunluğu, daha doğrusu bir kenar uzunluğu sekiz birim olan bir eşkenar üçgen ele alıyoruz. Eşkenar üçgenin tabanını üçe beş oranında bölen bir doğru parçası yedi birim uzunluğundadır. Anlatmaya çalıştığımız hikaye aslında budur. Yani sağ tarafta üç yedi sekiz, sol tarafta ise beş yedi sekiz üçgeni yer almaktadır. Peki bizim konuyla ilgimiz nedir? Aradaki açının altmış derece olması. Biliyorsunuz kosinüs altmış bir bölü iki değerine eşittir ve hesaplamalarda bize kolaylık sağlar. Kısaca not etmemiz gerekirse beş yedi sekiz üçgeninde veya üç yedi sekiz üçgeninde yedi birimlik kenarın gördüğü açı altmış derecedir. Yani altmış derecenin karşısında yedi birimlik kenar bulunur diyeceğiz. üç yedi sekiz ve beş yedi sekiz üçgenini oluşturmanın bir başka yöntemini beraberce görelim. Yine kenar uzunluğu sekiz birim olan bir eşkenar üçgen ele alıyoruz. Taban açılarımız altmış derece. Yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır mantığını kullanarak sol tarafa dört, sağ tarafa dört yazacağım. Yükseklik ise dört kök üç olsun. Arkadaşlar burada dört birimin yanına bir birim eklersem beş birim olur. Yani siyah çizgi tabanı beşe üç oranında bölmüş olur. Elimde yeni bir dik üçgen var. Ortada bakınız. Dik kenarlarından birisi bir, birisi ise dört kök üç. bir, dört kök üç, yedi özel üçgeni de sınavlarda karşınıza çıkabilir. birin karesi bir, dört kök üçün karesi kırk sekiz, toplamları kırk dokuz, yani yedinin karesi olarak karşımıza çıkacaktır. Demek ki siyah çizginin uzunluğu yedidir. Yani üç yedi sekiz ve beş yedi sekiz üçgenleri karşımıza çıkmış olur. Aslında bu üçgenin kullanım alanlarından en büyüğü kosinüs teoremidir. Genellikle bizlere bir kenarı sekiz, diğer kenarı üç olan ve aradaki açının altmış derece olarak belirtildiği bir üçgen verilir. Karşı kenarın hesaplanması istenir. Biz buradan yediyi yapıştırırız. Peki bir de uzun yoldan çözelim. altmışın karşısındaki kenara x diyelim. X kare eşittir sekizin karesi altmış dört artı üçün karesi dokuz eksi iki çarpı sekiz çarpı üç çarpı, işte püf noktamız burası arkadaşlar. Kosinüs altmış bir bölü iki olmaktadır. altmış dört dokuz daha yetmiş üç. Burada ikilerin sadeleştiğini görürseniz eksi yirmi dört.
Kısaca kırk dokuza ulaşacağız. Hangi sayının karesi kırk dokuzdur? yedinin diyerek cevabı bulmuş olacağız. Aynı çalışmayı yine bir kenarı sekiz, diğer kenarı beş birim olan, üçüncü kenarı ise yedi birim olan bir üçgende yapabiliriz. Bu sefer açıyı bulmamız istenecek bizden. Kosinüs alfanın bir bölü iki olduğunu kosinüs teoremiyle bulabilirsiniz. Buradan da alfa eşittir altmış derece diyebilirsiniz. Bu pratik yol videosunu YouTube için çektik. youtube nokta com Umut Erdaim adresinde bu videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Özellikle herhangi bir denemede, herhangi bir soru bankasında, bazen hocalarımız yazılılarda soruyor, yazılılarda böyle bir soruyla karşılaşırsanız bizlerle paylaşmanızda fayda var. Görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.